Merhaba arkadaşlar, TechCare YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kodi'nin ses sistemi üzerindeki ayarlarını nasıl düzeltiriz onu anlatmaya çalışacağız. Özellikle 5+1 ses sisteminiz varsa ya da 2+1 her neyse ona benzer bir ses sisteminiz varsa harici olarak, yani televizyona bağlı ya da bir bilgisayara bağlı, bunu Kodi ayarları üzerinde nasıl entegre edip o ses sistemini en verimli şekilde nasıl kullanabilirsiniz onu anlatmaya çalışacağız. Öncelikle Video Manager'a tıkladığınız zaman burada, daha doğrusu YouTube kanalımıza girdiğiniz zaman arkadaşlar en son Kodi'nin sürümlerinden biri olan RS Wizard'ı yüklemiştik. Onun üzerine çalışmayı yapacağız. Eğer daha önceki sürümlerden Kodi yüklemişseniz yine de aynı şeyleri takip ederek yapabilirsiniz ama bunu yüklerseniz daha verimli sonuç alma ihtimaliniz var. Hemen Kodi'ni açalım, oradan başlayalım arkadaşlar. Evet, ana menüye girdiğiniz zaman arkadaşlar şöyle bir menü var. Hemen sistemi bulacağız. Sistemi bulduk. Oradan isterseniz dili değiştirelim. Türkçe yapalım önce. Evet. Oradan Appearance'a gireceğiz. International'dan Language'e gireceğiz. Oradan Türkçeyi bulacağız. Türkçeyi bulalım. Nerede Türkçe? Aşağılarda. Evet, şurada hemen Türkçeleştiriyoruz menümüzü. Daha kolay anlaşılır olması için. Evet arkadaşlar, Türkçe menü Türkçeleştirdik. Şimdi hemen ana menüye gelip oradan sıfırdan tekrar anlatmaya başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sisteme giriyoruz. Buradan tekrar sisteme tıklıyorsunuz. Sistemden sisteme giriyorsunuz. Burada en altta ayar düzeyi var. Bu uzman, temel, diye standart, en gelişmiş noktaya getirmeniz lazım. Yani uzman da olabilir ama gelişmiş olursa şu 10, yani gelişmiş bulana kadar tıklarsanız çok daha uygun olabilir. Ses çıkışına geliyoruz arkadaşlar. Burada kanal sayısı diyor. Gördüğünüz gibi 2.0 diyor. Buna kanal sayısını değiştirelim. Ses sisteminiz 5+1 ise biz 5+1'e göre gelen bir istek üzerine onu 5+1 olarak ben anlatmaya çalışacağım. 5+1 olarak tıklıyorsunuz. Tabii o ses sisteminiz 5+1 ise. Ondan sonra arkadaşlar şurada gördüğünüz 8 kanal ses çözücü desteği diyor. Onu yeşilleştiriyoruz. Yani daha doğrusu aktifleştiriyoruz. Ses DSP işleme özelliğini etkinleştir. Onu da etkinleştirelim. Bunlardan değişik, zaten menü Türkçeleştiği için arkadaşlar bir de nereden gireceğini bulduğunuz için diğer, yani daha doğrusu şöyle diyeyim, eğer bunları denediniz olmadı, Stereo Upmix diyor mesela, onu denersiniz. O da oradan da deneyip olup olmadığını bakabilirsiniz. Ama bu büyük ihtimalle %99 olacaktır arkadaşlar. En son baktınız işin içinden çıkmadınız. Şurada en altta ayarları varsayılanı sıfırla diyor. Ona sıfırladığın zaman tekrar Kodi normal eski ayarlarına, fabrika ayarlarına getirmiş olursunuz. Ama bu ayarları 5+1 ya da 2+1 dediğim gibi ses sisteminiz varsa bu şekilde takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Sistem üzerinde ayarlar yaptıktan sonra arkadaşlar herhangi bir film veya diziyi açtıktan sonra burada ses ikonuna tıklıyorsunuz. Şuradan, evet. Buradan doğrudan geçişi etkinleştir demeniz lazım. Eğer bu etkin değilse arkadaşlar bunu etkinleştirmeniz lazım son olarak. Böyle bunu yaptıktan sonra tüm ortamlar için varsayılan olarak ayarla diyorsunuz. Böylece bütün videolar, bütün filmler, diziler buna uyarlanmış oluyor. Bunu tıklıyorsunuz ve evet diyorsunuz. Böylece olmuş oldu arkadaşlar. Bunu yapınca bu kadar arkadaşlar. Bir de ikinci bir yolu var. İkinci yolunu anlatmak isterim ama bu sürüm, daha doğrusu Kodi'nin bu sürümü, şu anki sürümü Phoenix ile alakalı bazı filmler oluyor. Bu şu anki sürümü sistem üzerinden halledilebildiği için eski sürümlerden kullanıyorsanız şurada Phoenix diye bir şey var arkadaşlar. Şu Phoenix'e girip oradan şu 1 2 4 2 tıklıyorsunuz. Orada çıkan menüde şöyle HDDTS 5.1 bunu bulmanız lazım. Bunu ana ekranda da göreceksiniz bu yazıyı. HDDTS 5.1. Bunu bulunca orada bir 40-50 tane film oluyor. Onlar 5.1 ses sistemine uygun filmler. Onları o şekilde izleyebilirsiniz. Eski Kodi'nin eski sürümlerini kullanıyorsanız tabii ki. Bu sürümünü kullanıyorsanız sistem, dediğim gibi sistem üzerinden anlattığım şekilde yaparsanız büyük ihtimalle sorun yaşamadan filmler izleyebileceksiniz. Evet arkadaşlar, ikinci ekstra bir bilgi olarak da sistemden tekrar aynı yere geldiğiniz zaman şurada ses çıkışıyla alakalı ayarlar bahsetmiştik, 5.1 falan. Bir de video çıkışı var arkadaşlar. Bu video çıkışında da çözünürlüğü istediğiniz, yani bunda ekstra bilgi olarak söylüyorum. Çözünürlüğü istediğiniz seviyeye getirebilirsiniz. Filmleri daha iyi kaliteli çözünürlükte. Tabi internetiniz falan hızlıysa ona göre ayarlayabilirsiniz ya da olduğu gibi bırakabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü zaten filmlerde bazıları hani 3D, 4K falan diye zaten kendiliğinden söylüyor. Ama ana menüdeki çözünürlüğün ve filmlere, çünkü ana menüdeki çözünürlüğü ayarlarsanız o video çözünürlüğünü o videolara da yansıyacaktır arkadaşlar. Buradan diğer giriş aygıtları falan, güç tasarrufu, diğer şeyleri, ayrıntılı detaylara girmiyorum. Onları isterseniz kendiniz bakabilirsiniz. Sorunuz olursa yine sorarsanız cevap vermeye çalışırız. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Çok teşekkür ediyoruz. İyi günler. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Bu ve benzeri içeriklerin devamını istiyorsanız abone ol tuşuna basıp abone olabilirsiniz. Böylece desteğinizi de göstermiş olursunuz. Ekranda gördüğünüz üçlü videonun tanıtımı yapmak istiyorum arkadaşlar. Sol altta köşede gördüğünüz mavili bu AdSense A'dan Z'ye AdSense YouTube kanalınıza AdSense nasıl yaparsınız, paralaştırmayı nasıl yaparsınız onu anlatıyor. Hemen sağında gördüğünüz videoda ise YouTube kanalınızı A'dan Z'ye 5 adımda nasıl dizayn edersiniz onu anlatıyoruz. O iki küçük videonun tepesindeki büyük videoda ise arkadaşlar Kodi kullanırken film, dizi vesaire izlerken donma ve duraklama yaşıyorsanız bu ayarları takip ederek donma ve duraklamalara kesin çözüm son diyebilirsiniz arkadaşlar. Böylece sizinle vedalaşmış oluyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.